Arkadaşlar merhaba. Bugün depremin on üçüncü günü. İzmir Narlıdere'de Demokrasi Meydanı'nda bulunan Dayanışma Kooperatifinde dayanışma faaliyetleri devam ediyor. İzmir bölgesine gelen bütün depremzede arkadaşlarımız gerek temel gıda ihtiyaçlarını, gerek elbise, mont, çocuk giysileri gibi ihtiyaçlarını Dayanışma Kooperatifinde ve Dayanışma Kafe'den temin edebilirler. Burada hemen e, Narlıdere'de Demokrasi Meydanı'nın olduğu bölgede Dayanışma Kooperatifi. Gerek temel gıda ihtiyaçlarınız, gerek çocuk bezleri, kadın petleri, temel gıda ihtiyaçlarınızı, elbiselerinizi, montlarınızı deprem bölgesinden gelen bütün dostlarımız Dayanışma Kafe'den ve Dayanışma Kooperatifinden temin edebilirler.